Hoş geldiniz kanalıma. Bugün nefis bir kabaklı ev eriştesi hazırlıyorum arkadaşlar. Evet, kabaklı ev eriştesi. Bir tane orta boy kabağım vardı. Onları böyle küçük küçük kıydım. Kıydıktan sonra kesmek kıymak aynı anlamda zaten. Kıymak dedim ben. Evet, onları ince ince kestim. Ondan sonra yarım çay bardağına yakın ayçiçek yağı, yarım yemek kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı köri, iki çay kaşığı da karabiber kullandım. Kabaklarımı böyle güzel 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 kavurmaya başladım. Evet, bugün kabaklı ev eriştesi hazırlıyorum arkadaşlar. Evet, ev eriştesi hazırlıyorum. Evet, kabaklı erişte. Mutlaka bunu siz de deneyin. Harika oluyor. Müthiş oluyor, güzel oluyor. Eriştemi attım. Ardından bir su bardağı suyumu atıyorum. Pardon, sütümü atıyorum. Sütümü, ne suyumu? Karıştırdım vallahi. Ev eriştemi attım. Sütümü de attım arkadaşlar. Ondan sonra ve sıcak su ilave ediyorum. 1,5 su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Biraz tuz atıp tenceremin kapağını kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Evet, bir su bardağı daha suyumu da attım. Tuzumu da attım. Tenceremin kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Evet, haşlamaya bırakıyorum. Nefis bir kabaklı ev, evet, kabaklı erişte hazırlıyorum arkadaşlar. Kabaklı erişte. Müthiş oluyor. Evet, bugün nefis bir kabaklı makarna hazırladım arkadaşlar. Kabaklı bir erişte hazırladım. Yeni bir tatta görüşelim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da kalın.